Arkadaşlar hoş geldiniz. Dün bayağı bir aradan sonra uzun maç yaptım. 10 dakikalık bir maç. Maçı gece yaptığım için oynarken video çekemedim. Şimdi analizini yapmak istiyorum. İyice hatalarımı öğrenmek için. Oyuna böyle başladık. Merkeze taşlarımı geliştiriyorum. Bu aralar şu fikir çok hoşuma gitti. Rakip filini fianchetto geliştiği zaman hemen fili buradan çıkıp vezirle buradan değişime giriyoruz. Ondan sonra buradan atla alırsa kaleyi feda ediyoruz. Bu fikirler çok hoşuma gittiği için bu aralar bunu anlamaya çalışıyorum. Ama rakip beklemediğim bir şekilde atını geldi. Ben de bu fili vermek istemedim. O yüzden buraya kaçtım. Burada geri kaçmanın daha doğru olduğunu hissettim ama bu çaprazdan çıkmak istemedim. Çünkü rakip burayı açtığı zaman ileride buraya baskı oluşturabilir. Hani daha yeni yeni düşünerek oynuyorum. O yüzden biraz daha garanti gitmek istedim. İlk önce atı kovacağım. Ondan sonra tekrardan buraya geleceğim. Tam rakibin atı gitti. Tekrardan filime buraya geldim ben. Duruma göre uzun rok da atmayı düşünüyorum. Burada biraz düşündüm. Almak. Burada doğru hamle yapmışım ama vezirlerin erkenden çıkması çok hoşuma gitmedi. Ama yine de almak istedim. Bu tarz durumlarda rakibin alması daha iyi oluyor. Çünkü bizim düz gidebilen taşlarımız merkeze gelmiş oluyor. Kale veya vezir. Burada bunu oynamak gerekiyormuş. Ben veziri değişmeyi tercih etmişim. Ben burada piyon kazandığımı düşündüm ama piyon kazanmıyormuşum. Bu değişimden sonra rakip de bunu alıyor. Bu konuma bakınca biraz heyecanlandım yani. Ben hemen hızlıca uzun rok atıp hemen buradan saldırmak istedim. Bu hamleyi de gördüm maç içinde ama hemen buradan hızlıca kalemi gelişmeme sebep olur diye bir şey demedim. Çünkü ben de buradan piyon alabiliyordum. Buna engel olmak için hemen uzun rok attım. Kişiliğim satrancı hakkıyla sabırla oynamaya engel oluyor açıkçası. Çünkü çok agresif düşünüyorum sürekli. Bir şey olmaz diyorum. İşte biz de şöyle yaparız, biz de böyle yaparız. Şimdi rakip buraya geldi. Filleri değişmek istedi. Ben de hemen kalemi de açık hatta gelmiş olurum diye bu fikirle yaptım bunu. Rakip atını buraya geldi. Burada biraz hesap yaptım. Değişirse değişiyorum. Yine ben değişiyorum. Yine benim taşlarım daha gelişmiş olduğu için burada bu hamleyi yapmasın diye şahımı geldim. Rakibim güzel gelişim gösteriyor. Beni biraz hataya zorladığını ben hissettim yani. Ben de hemen yine saldırma hamlesi yaptım. Hemen burayı parçalamak istiyorum.
Burada alırsa alıyorum diye düşündüm. Alırsa yine alıyorum. Yine sıkıntı yok diye düşündüm. Ama rakip burada bir hata yapmış. Ben o hatayı fark etmedim. Buradaki gerilimden dolayı işte alırsa piyonla mı alsam? Ondan sonra işte kaleyle alsam piyonlar ayrılacak. Tabi bu hesapları yapmaktan rakibin çift soru hamlesini görmedim. Burada atı boşa bırakmış. Hem de 3 dakikam varken yani boştaki taşı görmedim. Maçtan sonra hızlıca bir baktım yani üzüldüm gerçekten. Çok kolay bir kazanç olabilirmiş. Evet, burada hesap yaptım. Alırsa fille alıyorum. Buraya saldırıyorum. Daha avantajlı ve hem de atına saldırıyorum. Burada hemen buraya gelme fikrini gördüm. Ama ben şöyle yapmak istedim. Hani buradan dolandırmak istedim. İşte amatör beyinler böyle düşünüyor. Buraya kadar maçı önde götürüyorum. Şah çekti, kaçtım. Doğru hamle bu. Ben gitmişim buradan dolana dolana piyonları almak istiyorum. Burada da rakip hemen bunu almasın diye şahımı buraya geldim hızlıca. Zaten birer küsür dakikamız var. Rakip benden biraz daha fazla düşünüyor. Bu beni biraz heyecanlandırmıştı. Ben de hemen buraya geldim. Şah çektikten sonra bunu alacağını görmedim. Ama bunu zaten buradan alabiliyordu yani. Evet, burada kaleyi gelsem yine oyun eşit gösteriyor ama pratikte ben buraya daha erken ulaşabileceğimi düşünüyorum yani. Burada hemen kaleleri değişsek. Yani bakayım gelebiliyor muymuşum? Tamam, ben burayı alıyorum zaten. Buradan çıkıyorum kolayca. Neyse, ben burada hata yaptım. Şahımın önünü kapattım. Rakip onu aldı. Ben buradaki piyonu aldım. Rakip buralara geçiyor. Aslında bu hamlelerin doğru olacağını düşündüm ama çok da fazla şey yapamadım yani açıkçası. Evet, yine karşılıklı piyonları topluyoruz. Bu piyonu da almasın diye artık aslında burada da piyon sürecektim. Ama bu piyonu da almasın bari diye kalemi buraya gelmek istedim. Tamam, konum %100 siyah kazanç görünüyor. Yani siyah bir yanlışlık yapmazsa. Yani en aşağı gelip burada çıkabilecek piyonlara engel olmak daha mantıklı aslında bilgisayarın dediği gibi. Ben burada onu düşünemedim. Hemen buradan çıkarım diye düşündüm. Ya da burada hemen çıkacak, burada hemen piyona engel olmak istedim. Ama bu piyonlara kalenin çok yakın olmaması gerekiyor muhtemelen. O yüzden bu hareketler yanlış. Burada sürmek istiyorum.
Burada bu piyonu aldım ama başıma neler geldi yani. Siz bana bir sorun. Evet, burada amatörlük gerçekten devreye girdi. Burada en aşağı gelip o şekilde korumak gerekiyor. Burada konum bana kayıp ama yine de hani pratikte mücadele edilebilir bir konum. Burada heyecanlandım kaleye alırken ama alırken de gördüm yani buna engel olamadığımı. Yine de bir şekilde süreden belki kazanırız diye düşündüm. Burada da hemen piyonu aldım. Rakip vezir çıktı. Ben de sürdüm. Burada konum eşitmiş. Ben burada heyecanlandım. Yani bu kaleyi burada diye hayal ettim. Kaleyi buraya aldım. Aslında en arkasına geçip buradan sürmek lazım. Bir yandan da hani çatal yemeyelim diye uğraşıyorum. Sonra rakip bunu aldı. Ben burada şah çektim. Hani biraz süre kazanayım diye. Orada bir 3-5 saniye kurtarmışız. Konum %100 kayıp bana. Şahımı buraya geldim. O buradan şah çekti. Oyun sonunda o da bir plan bulamadı açıkçası. Şah çekiyor. Yine ben hızlıca oynuyorum. 6 saniyesi var. 15 saniyem var. Burada artık piyonu sürmek istemedim. Bu hamlenin yanlış olduğunu gördüm ama yine de oynadım yani biraz daha süresi gitsin diye. Çünkü sadece şah çekişleri görüyordu bu kadar zamanı kalmışken. Daha şah çekmesini istemedim. Yani buradan da şah çekerse yukarı kaçacağım yani. Ve burada rakibimin süresi bitti. Oyunu kazanmış oldum. Böylece maçım bitmiş oldu. Ben hatalarımı güzelce anladığımı düşünüyorum. Bir daha kale oyun sonlarında kaleyi buralara gelmeyeceğiz. Kaleyi en aşağıdan, kaleyle piyonları en aşağıdan kontrol etmeye çalışacağız. Bir yandan da sürmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.